Son dakika haberi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Elazığ merkezinde dört nokta yedi büyüklüğünde bir deprem olduğunu açıkladı. Çevre illerden de hissedilen depremin ardından peş peşe açıklamalar geldi. AFAD olumsuz bir durum olmadığını, saha çalışmalarının devam ettiğini bildirdi. Profesör Doktor Naci Görür ve Okan Tüysüz depremin ardından açıklamalarda bulundu. Görür, büyük deprem beklemiyorum dedi. AFAD Başkanlığı'nın sosyal medya hesabına yapılan paylaşımda şunlar kaydedildi. Elazığ ilimize saat sıfır üç yirmi beşte meydana gelen dört nokta yedi büyüklüğünde deprem sonrası an itibariyle olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Saha tarama çalışmaları devam etmektedir. Etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz denildi. Elazığ Valiliğine yapılan açıklamada ise deprem sonrası saat sıfır üç kırk beş itibariyle ilimizdeki AFAD yüz on iki haber hatlarına herhangi bir hasar ihbarı yapılamamıştır. Tüm birimlerimiz depremin deprem ilimizdeki yetkililer tarafından yakından takip edilmektedir bilgisi paylaşıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.